Hayatımızı olumsuz etkileyen, öğrenilmiş çaresizliğe dönüşmüş düşünce kalıplarımıza karşı dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Çocukluğumuzdan itibaren gördüklerimiz ya da duyduklarımızın etkisiyle düşünce ve inanç kalıplarımızı geliştiririz. Hayatımızın geri kalanında farkında olmadan bu düşünce kalıplarını üstelik yanlış da olsa referans noktası olarak alıp kararlarımızı buna göre şekillendiririz. Devasa bir akvaryuma konan köpek balığı araştırmasını siz de duymuşsunuzdur. Camla ayrılmış diğer bölümdeki balığa yemek için köpek balığı defalarca girişimde bulunur ve her defasında cama toslayınca bir inanç geliştirir. Aradaki cam kaldırıldığı halde köpek balığı artık küçük balığa saldırmaz. Çünkü öğrenilmiş çaresizlik içindedir. Eğer siz de örneğin ticarete veya girişimciliğe karşı öğrenilmiş çaresizlik içindeyseniz ayağınıza gelen fırsatları doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz. İşe bu konulardaki farkındalığınızı arttırmakla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.